Evet sevgili balık burcu, güneş yükselen, yükselen burcu balık olanlar, ay burcu balık olanlar ve stelyum balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsun ki ben de bir balığım. Hemen senin için Aralık ayında ne gibi enerjiler aktif olacak, nasıl bir e, gelişmeler yaşayacağız, bunları hemen görelim. Onun için senin için bak <laughs> beş tane kartı seçeceğim buradan. E, destemi karıştırıyorum. Kusura bakma, biraz heyecanlıyım. Neden? Çünkü arkadaşlar benden aşkla ilgili açılımlar istiyorlardı ve e, kanalın büyük bir kitlesi de kesimi de hayır diyordu <laughs> ve aşkla ilgili hani birkaç kere de açılım yapmıştım. Onları çok e, ön plana çıkaramadık. Hem de e, konu farklı olduğu için, e, kanalın alanı farklı olduğu için onlar çok fazla ön planda olmadılar. Bu yüzden ben de bir anket yaptım. Dedim ki arkadaşlar bir aşk kanalı açsam, tabii ki bu benden de talep edildi. Beni bu konuda destekleyen kişiler de var. Ee, dedim ki bir aşk kanalı açsam ne olur? İzler misiniz, destekler misiniz dedim. Ve teveccüh gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ben de hemen gittim. Wild Soul Tarot yedi yedi bu kanal yedi yedi yedi. Ee, Wild Soul Tarot Aşk isminde yeni bir kanal açtım. Çok yakında <laughs> orada sadece aşk temalı açılımlar göreceksin. İzlemek istiyorsan onları da hemen duyurdum. Heyecanlıyım çünkü. Ve <laughs> tabii ki ben o kanalı seninle paylaşacağım. Şimdilik hareket etmene gerek yok diyelim. Bak bunları buraya koydum. Bunlar burada beklesinler. Dinlenme kartı. E, dinlenmenin yanına balık geldi. Güzel. Bunlar da burada beklesinler. Değil mi? Senin için şu tarotu da bir karıştıralım. Aralık ayı bize neler getiriyor? Neler olacak bir bakalım. Sevgili balık. Aralıkla ilgili sana söylemem gereken bir şeyler var ama hepiniz görün istiyorum. Kimileriniz şu an burayı izliyorlar, geçmediler, dinliyorlar ama bazılarınız direkt kartları açtığım bölüme zıplıyorlar biliyorum ki. Hemen onlar da yararlansın, faydalansın diye. Benim de Güneş burcum balık biliyorsun ki yardımcı olayım, desteğim olsun, katkım olsun diye onların da <laughs> geldiği yerde anlatacağım bu meseleyi. Şimdi hoppa. Aşıklar çok güzel. Kupa yedilisi, kupa ikilisi. Arkadaşlar ilk sıra bizi bunlarla karşıladı. Hemen kartlarım düzgün mü diye bakacağım. Ardından söyleyeceklerimi söylemeye başlayacağım. Bunlar burada gölge mi yapmış? Şöyle.
Görsel anlamda sana kötü bir görüntü göstermek istemiyorum. Tabii kimileriniz izliyor, kimileriniz dinliyor. Ben de bunu bilmiyorum ama benimle bunu paylaşmıyorsunuz da. Yani ben dinliyorum zaten, ekran falan uğraşma deseniz ben onu belki atlarım. Anladın mı? Öyle bir durum. <laughs> Bak şimdi sevgili balık, son günlerdeyiz. Artık aralığa gireceğiz ve bir Aralık'tan itibaren senin hayatında bir şeyler farklı olabilir. Bunu şu yüzden söylüyorum. Canım benim, bak, yapmak istediğin, ben bunu yapmak istiyorum. Ben bunu deneyeceğim. Ben şöyle bir projeye başlamak istiyorum ama bu çok gelecekte olacak bir şey. Ya da işte e, e, hani şimdi küçük başlarım sonra büyütürüm ya da işte çok bir şeyler lazım olan bir proje. Yani o yüzden erteliyorsun falan gibi düşün ya da motivasyonsuzluk, iş güç, çoluk çocuk vesaire derken bir türlü girişemediğin, kalkışamadığın bir şey olsun bu. Tamam mı? Bununla ilgili. Bak bu illa iş, para, proje olmak zorunda değil. Ev almak istiyorsun. Bir adım atmıyorsun, ne bileyim. Hani bir kumbara aldım, ev alacağım gibi düşün. Çok basit sembolik söylüyorum ki insanlar tabii dalga geçmesinler bana kumbarayla ev mi alınır diye. <laughs> Örnek olsun diye anlatıyorum. Burada sen bir aralığa kadar eğer ki hayal ettiğin şeyi, istediğin şeyi somut anlamda bir adımla desteklemezsen, ben bu konuda bak bir şeyler yapıyorum, çabalıyorum demezsen Satürn seni Aralık ayında, hatta <laughs> sonraki süreçte Şubat ayına kadar falan seni bu konuyla sınayacak arkadaşım. Buna dikkat et. Bundan kaçın. Yani istediğin, içinden geçirdiğin, ya şöyle bir şey vardı ben bunu yapacaktım, istiyordum dediğin şeyler varsa, örnek vereyim. Tarot YouTube kanalı açmak istiyorsun ya da eşe dosta etrafındakilere tarot bakmak istiyorsun. Böyle bir şey yapmak istiyorsun. Hem diyorsun bana ek gelir olsun ya da işte e, enerjimi atarım, rahatlarım diyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Bununla ilgili bir gelişme kaydetmek istiyorsan, yani <laughs> diyor ki Satürn sana, bana hayal kur, evet destekleyeceğim, sana onu vereceğim diyor. Okey, ama tabii büyük büyük hayaller de kurmanı istiyor. Ama sen onunla ilgili ne yaptın? Bana ciddiyetle gel diyor. Arkadaşlar bunlarla ilgili, <laughs> bu konularla ilgili çok çok detaylı şeyler öğrenmek istiyorsanız tavsiye ettiğim kanal Melisit kanalıdır. Yani Melisit'i biliyorsunuzdur zaten. Astrolog ve aynı zamanda tarot videoları da çekiyor. YouTube'da bulabilirsin, izleyebilirsin diyelim. Bak devam ediyorum. İlk sırayı anlatacağım daha doğrusu. Başlayalım hadi. Dinlenmek, toparlanmak, izin istemek, sabit bir bakış açısı, kısa süreli bir ayrılık. Arkadaşlar <laughs> kimileriniz e, sevgilisinden, ilişkisinden, aşk yaşadığı kişiden Kocasından, eşinden, <laughs> pardon kocası biraz şey oldu. Cinsiyetçi bir şey oldu değil mi? E, tabii kanalın yüzde yetmişleri falan kadın olduğu için böyle söylemiş olabilirim ama kusuruma bakmayın lütfen. E, bu konuyla ilgili sanki birileri dinlenmek istiyor. Ben bir inzivaya çekileyim, ben bir kenara geçeyim, e, bir uzaklaşayım. Sen bir yap ne yapıyorsun? Bu arkadaşlık olabilir, aşk olabilir, iş olabilir, hayallerin uğruna yaptığın bir şeyler olabilir, ortaklıklar olabilir. Anladın mı? Böyle şeyler. Ya da sen sürekli karar verme pozisyonunda olduğun bir e, şeye, ne bileyim, apartman yöneticiliği gibi düşün. E, getirilmişsindir. Sen artık diyorsun ki ya bir süre ben bir şey yapayım. İzin verin bana. Bu durum senin aslında kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler ve maddi kazançlar, rızıklar yaşamanla da eşlenik, ilişkili bir durum arkadaşlar. Sen dinlen, onu söylüyor sana. Sen bir dinlen, ondan sonra ben sana kısmeti, bolluğu, bereketi, hızlı değişimleri vereceğim. Neden? Çünkü dinlenmezsen bu hıza yetişemeyeceksin, bunu söylüyor. Bak, aşklar kartıyla sen bu konuda karar alacaksın. Bu bir ilişki ise biraz uzak, uzak, uzaklaşmak, ara vermek vesaire olabilir. Bir ortaklıksa yine olabilir. Hani e, partnerlik yaptığın, işte proje ortaklığı yaptığın vesaire işler olabilir. Onlarla alakalı olabilir. Ama burada illaki iş olmak zorunda değil. Çünkü bak kupa, aşıklar ve kupa, yani hani iş diye bir şey aslında para kartları yok gördüğünüz üzere. Tılsım kartları yok ama kimileriniz için böyle gönülden bağlanıyorsunuz. Sen çünkü balıksın. Hani her şeye maddiyatla, parayla bakmazsın. Çünkü ben de balığım. Yani hepimiz <laughs> balığız diye. Değil mi? Bak bunların üzerine aldım. Aa, ne diyor? Kupa kralı. Sen burada duygusal bütünlüğünü sağlayacaksın. Aslında yani ne isteyip ne istemediğini bulacaksın. Değil mi? Onu söylüyor. Bak kupa ikilisinin üstüne para ikilisi geldi. Diyor ki sen bununla ilgili yol alıp almak istemediğini bulacaksın, keşfedeceksin. Bu olayın üzerine gideceksin. Örneğin yeni girişilen bir proje olabilir. Bak yeni bir aşk olabilir. Yeni konu ya da işte gerçekten ilişki, aşk vesaire durumları hayatınızdaki kişilerle alakalı da olabilir. Beni bir rahat bırak, ben bir düşüneyim, taşınayım diyorsundur. Olabilir bak. Gördün mü? Bunu yap. <laughs> Sonrasında da bolluğu, bereketi kucakla. Bak para onlusu da senin için geldi. Maddi veya somut olarak bir tamamlanma yaşayacaksın bu konuyla ilgili. Somut çıktısını net bir şekilde aldığın bir durum olacak. Kimleriniz evlilik kararı verip evlenebilirler. Anladın mı? Bak molayı verdik. Aa, evlendim. Güzel. Ne güzel. Kararımı verdim. İstiyorum, ben seni seviyordum. Zaten biliyordum. Bir düşündüm. Evet, seviyorum. Senden emin değildim belki. O yüzden olabilir. Değil mi? Böyle bir durum. Belki. Kimleriniz için böyle olacaktır. Evet. İkinci sıraya geçelim şimdi. Çok mu yaydım acaba konuyu? <laughs> İkinci sıraya geçtim.
Diyor ki Cevheri Cihan, sen sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konularda yatırımlar ve kazançlar anlamında da böylesin. Arkadaşlar bu hem senin e, toplumda sosyal statünde olabilir ya da işte bir işle alakalı patronun gözünde veya işte çalıştığın kişilerin gözünde böyle olabilirsin. Okulda hocalarının gözünde böyle olabilirsin. Bunları düşün. Kendine göre yorumla. Ben burada işte buna örnekleri çoğaltmak istiyorum hepiniz için. Ee, ama sevdiğin kişi için de değerli, kıymetli olduğunu söylüyor. Peki ne? Eylem. Eril enerji. Eylemsellik, harekete geçmek, eril enerjinin yükselmesi ve aktiflik. Arkadaşlar birileri seninle birleşmek istiyorlar. Bir araya gelmek istiyorlar. Kimileri evlenmek istiyor. Düğün yapmak istiyor. Ha? <laughs> Öyle bir durum. İşbirliği yapmak istiyorlar. Hızla hareket etmek istiyorlar. Bir yerden bir yere gitmek istiyorlar. Seyahat vesaire bunlar. Çok eğlencenin olduğu, mutlu olduğun vesaire böyle bir dönem ee, istiyorlar. Birileri için değerlisin ve birileri seninle bunları yapmak istiyor. Sen de aslında bunları istiyor olabilirsin. Böyle bir durum da var. Çok değerlisin. <laughs> Onu söylemiş oluyor. Bak, kimileriniz için bu değnek dörtlüsüyle, yani asa dörtlüsüyle geçmişten beri süre gelen ya da yeni de tanışmış olabilirsin. E, ya da yeni tanışacak da olabilirsin. Bir ikiz alev durumu. Çok güçlü bir e, enerji. Çok güçlü bir bağlantı arkadaşlar. Aranızda çok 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 derin bağlar hissettiğiniz kişilerle ilgili olabilir. Bu kişilerle iletişiminin, işbirliğinin hayatında olmasının uzun ömürlü olmasını, para şövalyesiyle böyle geleceğe, sonsuza doğru gitmesini istiyor olabilirsin. Bu bir iş ortaklık, kariyer anlamında bir şeyse bunun sana ve ona tabii ki e, çok güzel yatırım şeyler, paralar getirmesini, işte kazançlar getirmesini, kazanç, kazanç diyecektim, yatırım dedim. Getirmesini isteyecek olabilirsin. Öyle bir durum, boyutu değiştirmek isteyecek olabilirsin. Sen bu konularla ilgili <laughs> duygusal bir doyum yaşayacaksın, duygusal bir tamamlanma yaşayacaksın ama seni bu yolda hareket ettiren, bu yolda ilerleten şey de aslında yönünü belirleyen şey de senin duyguların olacak. Yani duyguların aslında senin bu konuyla ilgili, bu konu özelinde geleceğini, kaderini bu meseleyle ilgili tayin etmiş olacaklar sevgili balık. Bak şimdi iki bin yirmi altıya doğru gidiyoruz. iki bin yirmi altı yılında ben neler yaşayacağım, neler olacak, ee, görmek istiyorum, bilmek istiyorum diyorsan çok yakında, söyledim mi? Söylemedim diye düşünüyorum. <laughs> Çok yakında ne olacak? Arkadaşlar üç dört gün sonra falan. Hatta yo, değil mi? Ben balık için balıkla başlayacağım. Ee, anlaşmıştık aranızdan bir kişiyle. <laughs> iki bin yirmi altı ile ilgili Genel olarak orada ne yaşayacağımızla, yaşayacağımızla ilgili e, yapacağım böyle detaylı açılımda balıktan başlayacağım. Zodya tersten başlatacağım. Haberin olsun. Yani bir bakmışsın yarın kanalda iki bin yirmi altıda neler yaşayacağım onu gösteren video var. Aynı zamanda diyorsan ki ben video okey tamam ama daha detaylı, kendime özel, bana özel <laughs> böyle tarihli marihli detay detay bir iki bin yirmi altıda neler olacak raporu istiyorum diyorsan arkadaşlar astroloji destekli ve tarot destekli bir rapor hazırlayabilirim senin için. Bunun için de hani bir iki gün içerisinde sana teslim ederim. Ee, aşağıda bir form var. O formu doldurarak bana ulaşabilirsin. İsteyenlere sesli, videolu veya işte metin olarak bunu ulaştırabilirim. Haberin olsun diyelim. Ve bunun ardına ekleyelim. Benden kişisel anlamda e, bireysel danışmanlık, bakım, tarot vesaire isteyenler varsa aşağıda form var. Onu doldurabilirsin. Aynı zamanda Instagram ve TikTok'tan da bana ulaşabilirsin. Bunları söyleyeyim. Onların linkleri de aşağıda. Çok yakında da oraya işte e, doğrudan girip böyle ben şunu istiyorum diye seçip alabileceğin şeyler getireceğim. Ee, siz de bu form falan onlardan kurtaracağım. Yüzük, <laughs> evlilik konuları, sadakatli bağlılık, evliliği korumak durumları bunları anlatıyor. Arkadaşlar kimileriniz hayatında bir mola vermiş evliliğine, bir kısa ara vermiş olabilir. Ve bu aranın bu ilişkide değerin e, görüldüğü bir e, şeye hizmet etmesi, bir duruma hizmet etmesi durumu var. Bak duygular toparlanmış, e, ne diyeyim, e, kalp netleşmiş, onu söyleyeyim. Ve kupasıyla beraber okey demişsin. Barışmak, iyi niyetli yaklaşmak, hayırlı haberler. Arkadaşlar bu kişi senin hayatında e, evli olduğun bir kişi olabilir veya bu kişi senin evlenmek istediğin ama hani bu konuda bir böyle hani ya işte olmayacak mı acaba vesaire gibi düşündüğün, belki e, olmaz diye düşündüğün, <laughs> işte aranızda bir kırgınlık vesaire olabilir, incinmiş olabilirsin. Bunlarla ilgili çok yakın bir zamanda, yani Aralık ayında sen doğru güzel şeyler yaşayacaksın, bunu söylüyor. Kimileriniz bunu yaşadılar zaten, hani yaşıyorlar da belki o sancılı süreci geçiriyorlardır. Ara vermek arkadaşlar. Farklı açılardan değerlendirmek, insanların değerini anlamak, değil mi? Kalbin ne diyor? Bunu anlamak, bunu görmek. Belki de kimilerimiz için duygularından uzaklaşarak bir karar verme isteği. Ya ben çok seviyorum okey ama hani olacak gibi değil diyorsan, o yüzden de kalbinden, duygularından uzak durarak biraz karar vermek durumunda kalabiliyorsun. İşte bunların neticesinde sen, belki senin için riskli olabilir, Belki de hani ben bu konuyu bir daha yaşayacağım, bir sıfırdan başlatayım bakalım neler olacak deyip barışma durumuna geçebilirsin. Ve bu konuyu da Aziz kartıyla, yani ciddiyetle, evlilikle, <laughs> yüzük zaten var orada, evlilikle hızlı bir şekilde sonuçlandıracağın anlamına geliyor arkadaşlar. Aziz kartı bize başı sonu belli ilişkileri anlatır. Çok mu oynadım kartlarla ya? Ee, başı sonu belli ilişkileri anlatır. Yani böyle çizgileri olan, sınırları olan, yani ciddiyet olan şeyleri anlatır arkadaşlar ilişki durumunda. Ve işte sözleşmeleri, evlilikleri vesaire anlatır ama benim için de bak maneviyata bir bağlantı durumunu da anlatıyor. Ee, yani bu kişiyi e, istiyor, diliyor olabilirsin. O da seni istiyor, diliyor olabilir. Dileklerde buluşuyor olabilirsiniz. Okey, devam. Bak ne diyor kelebek. Geldi senin için dönüşüm. Olgunlaşmak, dönüşmek, hayatında ciddi değişimlerin yaşanması, kutlamalar, düğün, seni sevindirecek olaylar. Arkadaşlar yeni başlangıçlar yaşıyorsun. Çok güzel değişimler yaşıyorsun. Artık böyle duygu bütünlüğünü topladığın, ne istediğini bildiğin, içinde her şeyi netleştirdiğin, yerli yerine oturttuğun, ama bunları çok dışarıya aktarma, tamam mı? O kraliçe orada biraz otursun. Çok fazla çünkü göze geliyorsun, nazara geliyorsun. Dikkat et bunlara. Öyle herkese bir şeyler söyleme. Bence hiç kimseye söyleme de yine de <laughs> bir bak bakalım buna. Bir şöyle. Bu senin zaten uzun zamandır çabaladığın, besleyip büyüttüğün, bir yerlere getirdiğin, dileğin isteğin olan, bak bu istek kartı aynı zamanda hem emek de var ama istiyorsun da onu anlatıyor. Somut bir şey. Anladın mı? Buradaki kutlama, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay. Bak, ciddi değişimlerin yaşanması ve başlangıç. Arkadaşlar kimileriniz evleniyorlar. <laughs> Yani bununla ilgili kararlar alıyor olabilirler. Hızlıca bir jet, nikah, düğün bir şeyler yaşayacak olabilirler. Hadi bunu yapalım diyecek olabilirler. Ee, çok sevinçli, senin için yeni bir başlangıç olan mesela ciddiyet. Ne bu? Ciddiyet içeren meslekler düşün. Onlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsin. Çok güzel olabilir, değil mi? Güzel. <laughs> Dönüşüm olacak. Senin için yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç ve bu konuda sen zaten hazırsın. Bunu söyleyelim. Sen zaten bunun hazırlığını yapıyordun ama bu senin kafan çok ağrıtmış ya. Çok fazla sen bu konuda düşünmüşsün. Böyle ne bileyim düşünce enerjisinden çıkamamışsın. Bu senin e, hep aklındaymış ve işte o aklında olduğu için yönünü şaşırmış olabilirsin. Seni yanlış yönlendirmiş olabilir. Belki ters tarafa doğru gitmiş olabilirsin. Bunları söylüyor. Belki de şurayla bağlantılıdır. Bir dikkat et. Kılıç dörtlüsü, düşünüyorsun, taşınıyorsun, düşünce enerjisindesin, buluyorsun sonucu. Al sana asa prensiyle hadi bakalım diyorsun. Ben bu yola çıkıyorum. Ben bu yola baş koydum diyorsun. Sevgili balık. Çok güzel. Arkadaşlar kanala lütfen destek olun. Nasıl? Bu videoları izliyorsunuz.
<laughs> Çoğunluktan bahsediyorum. yüzde doksan yedi falan abone olmadan izliyor. İzliyor, yorum yapıyor, beğeniyor falan gidiyor. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz bir şey. Ben orada toplulukta fazlaca insan gördüğüm zaman mutlu olacağım. Oradaki sayı arttığı zaman YouTube beni daha çok kişiye önerecek. Ben daha çok kişiyle tanışma imkanı bulacağım. Belki yeni networkler edineceğim. Belki insanların hayatına dokunacağım. Ve bunları yapmayı gerçekten istiyorum. Ben bu durumu seviyorum. <laughs> Haberin olsun. Beni lütfen destekle bu konuyla ilgili. Ne yapabilirsin? Yorum yapabilirsin, beğenebilirsin, paylaşabilirsin, abone olabilirsin. Bak bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Aynı zamanda arkadaşlarına, çevrene, ailene vesaire bu kanala önerebilirsin. Önermek istediğin kişilere. E, ve <laughs> diyorsan ki ya çok güzelsin, çok e, sıcaksın, çok iyisin, e, ne bileyim anlatım tarzını beğendim vesaire. Benden bir çay iç. O zaman teşekkürler but- butonu var orada, teşekkür butonu. Oradan bana işte küçük sembolik bir şeyler gönderebiliyorsun. Aynı zamanda hype butonuyla bu videoyu yükseltebilirsin. Arkadaşlar katılla ilgili bir şeyler düşünen olursa onlar biraz beklesinler. Katıl aboneliklerini düzenleyeceğim ben. Orasını beğenmedim. Hem içerikleri hoşuma gitmiyor hem de yeni bir strateji geliştirdim orada. Hani farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. O yüzden de oranın hem rakamlarını düşüreceğim hem de o paketleri değiştireceğim. Haberin olsun, şimdilik bir şeyler alma oradan, onu söyleyeyim. Yakında da inşallah aşağıda böyle e, mağaza gibi bir şey olacak. Onunla ilgili de çalışmalarımı sürdürüyorum. İnşallah tamamlayacağım. Evet, bak diyor ki tutku, seksüel çekim, arzu edilen kadın erkek ile kimse artık bu erkek veya kadın, şehvetli bir buluşma. Arkadaşlar onun yanına gitmek olabilir. Yer değişikliği, taşınmak veya hayal ettiğin yerde veya hayal ettiğin hayatta olma arzusu. Bu konuyla ilgili arkadaşlar senin gideceğin yol, senin gideceğin yolu belirleyen şey senin fikirlerin, ilham aldığın şeyler, öğrendiklerin, yani e, hayatta yanında getirdiklerin, senin o sıra dışı bakış açın, işte senin kafandan geçen şeyler veya işte e, tecrübelerin, birikimlerin olacak. Bak dikkat et bununla. Bu kimileriniz için gerçekten bu seksüel çekim vesaire onunla şehvetli buluşmayı anlatıyor. Kimilerimiz için de bir çok istediğimiz, çok arzuladığımız yere, konuma gitmeyi, çok istediğimiz bir şeyi edinmeyi, onunla ilgili ilerleme yaşamayı, kaydetmeyi anlatıyor. Arkadaşlar bu Kılıç Prensi ile sen böyle temkinli temkinli, aman fikirlerini bırak, bak bırakırsan o fikirlerini hemen bu Sırat Köprüsü olan gibi, Sırat Köprüsü gibi olan, konuşamadım cümleyi ters kurdum. Kılıç köprüden düşersin. Dikkat et, onlar seni tutuyor burada. Yani o fikirlerin ve e, tecrübelerin, e, birikimin, değil mi? Hayatı okuma tarzın diyelim. Arkadaşlar buraya bir kule geliyor. Ne bu? Hmm. Arkasından kılıçası. Sen bu konuyla ilgili, hatta kule gelmiş. Aa.
Hmm, kule küçük bir kule olabilir arkadaşlar. Belki gitmek istediğin yere gidemedin. Başarmak istediğin şeyi başaramadın. O buluşmak istediğin, o çok arzuladığın kişinin yanına gidemedin. Onunla buluşamadın. Öyle bir durumda olabilir. Bu konuyla ilgili bir denge geliyor artık. Tamam mı? <laughs> Bunu bil. Kılıç asıyla sanki çözümü de sen buluyor, sen düşünüyor, sen tasarlıyor olabilirsin. Ama eğer ki bu konuyla ilgili çok fazla düşünce enerjisindeysen, yani ya olmuyor, gidemedim, çok hak ettiğim yere gidemedim ya da işte çok istediğim o kişiyle görüşemedim, onu çok istiyorum, o benim olsun, olmuyor. Kestirip atma, neyi? Çok düşünmeyi kestirip atma durumları olabilir. Neden? Çünkü senin zaten dileğin isteğin var ve dileğin isteğin de evrenden kabul görmüş ki sana diyor ki oluyor, gerçekleşiyor. Bu konularla ilgili şifa enerjisi geliyor. Sen artık çok düşünüp taşınmayacaksın bu konuyla ilgili. Aynı zamanda da para prensiyle somut bir şey yaşayacaksın. Güzel. Kimileriniz için çok güzel. Kimileriniz de düşünecekler bunu. Aa, yapsam mı yapmasam mı? <laughs> Gitsem mi gitmesem mi? Hmm. Orayı istiyorum. Gözüm orada ama burada da bir şeyim kalıyor. Yarımda burada kalıyor gibi bir şeyler kalıyor burada gibi bir durum. Ama sen gidiyorsun sevgili balık. Yeni, farklı, farklı bir boyutta yeni bir hayat seni bekliyor olacak bu konuyla ilgili. Yeni bir boyut, yeni bir yaşam tarzı, yeni bir sistem, artık her neyse. Onu yaşayacaksın, onu göreceksin. Hadi bakalım sevgili balık. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.